Güvenç Hoca, Sercan Dikme.
Estağfurullah hocam. Yani tabii ki elbette her zaman dinliyorum hocam.
Dinledin mi sen beni Sercan?
Acaba ne zaman Monteiro'yu eleştireceksiniz diye de bekledim.
Monteiro'yu eleştirmeye gerek yok artık. Ne söyleyeyim ya? Doktor ne yersen ye dedi onun için ya. Fark etmiyor. Şey Sercan, Don Montero alıyorsun, Vida çıkıyor ortaya. Vida çıkıyor, Joseph, ne o Joseph diyorum şey, e, e, Rozier çıkıyor.
<laughs> Rozier.
<laughs> Rozier.
Anladın mı? Rozier bitiyor, Wellington çıkıyor. Sahneye birileri çıkıyor. İlla ki bir hata yapan. Necip bir pas hatası yapıyor. Sercan. O yer Türkiye ayağa kalkıyor. Bir pas hatası yapmış. Kuzenim diyor ki Kanada'dan ay işte Necip yazmış bana. Ulan ne oluyor dedim Necip, gol mü yedirdi acaba falan. Maçı da seyretmiyorum, Kıbrıs'taydım. Ya böyle bir şey olmaz arkadaş. Bu kadar peşim hükümlü. Ben gördüğüme söylüyorum yani. Bir
Sercan.
Hoca,
kupa maçında elendi, elenirken hani ha, tek sebep değil ama onun hatasından gol yedik. Elendi. Tam hoca bunu kesti. Biliyorsun. Önder Hoca bunu kesti. Ama bu geldi yine bunu koydu arkadaş. Ben aklım sırrım ermiyor yani. Neyse.
hocam elbette eleştirileriniz kıymetli.
Bakalım ne anlatacak.
Az önce mübalağa yaptınız. E, biz izleyenler vardır, yanlış anlamasın. Hocam
Yok sen takip ediyorsun antrenmanları, şeyde hocadan daha iyi görüyorsundur diye düşünüyorum yani. Çünkü ta sezon başından beri kaç senedir Beşiktaş'ın içindesin.
estağfurullah hocam. E, hoca, hoca daha iyi bilir.
Hepimizden daha fazla bilgin var. En azından futbolcuların karakterleriyle ilgili, antrenman performanslarıyla ilgili biz buradan
Estağfurullah hocam, sağ olun.
Evet Sercan, seni dinliyoruz.
konuşuyoruz.
E, bir, Vida ve aslında savunmadan hocam bırakmıştı. E, savunma ile ilgili artık transfere dair daha net ifadeler kullanabiliriz. Vida ile ilgili durum her geçen gün değişiyor. E, Beşiktaş kulübü bir önceki bağlantılarda Vida ile ilgili fazlasıyla olumlu konuşabilecek durumdayken şimdi biraz daha yüzde elli, yüzde elli, yüzde elli oldu sözleşme uzatma konusu Vida'nın. Tabii ki hem bunda pazarlık sürecinin uzaması hem de Vida'nın özellikle son oynanan mücadelede Kasımpaşa maçında kötü bir performans sergilemesi, bireysel hatalar yapması elbette Valerien Ismael'in de bazı fikirlerinde belirleyici olacaktır. Ee, biraz Vida'da halen sezon sonunu beklemekte fayda var. Net bir ifade kullanamıyoruz. Sözleşme uzatacak veya uzatmayacak anlamında ama Vida böyle performans sergilemesi durumunda en azından ekonomik e, konularda Beşiktaş'ın eli biraz daha güçleniyor. E, onun dışında artık Beşiktaş gelecek sezonun yapılanmasını yapıyor bir yandan ama Aykut İnce sezonu da iyi tamamlama amacı içerisinde. Sizler de kabul edersiniz ki hem Giresunspor deplasmanında hem de içeride oynanan Kasımpaşa maçında oynanan oyun, alınan skorlar hem Beşiktaş taraftarını hem de camiayı, teknik heyeti fazlasıyla düşündürdü ki biraz gözlemleyebiliyoruz en azından.
Skordan ziyade oynanan son iki maçtaki oyun Beşiktaşlı taraftarların biraz karamsar e, olmasında yol açtı. Biraz da haklı bir durum. Elbette bunun üzerinde çalışmalar yapılıyor. E, Beşiktaş'ta hani yarın aslında biraz daha hocayla sıcak teması kuracağız gibi Aykut İnce. Yarın bir sohbet toplantısı, aynı zamanda bir iftar gerçekleşecek. E, Beşiktaş Kulübü Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı, e, iftarda Valerien Ismael de olacak. Bir sohbet toplantısı olacak. Tabii burada hocaya açıkçası benim en fazla merak ettiğim durumlardan biri hangi oyuncuların kalıp hangi oyuncuların gideceğiyle ilgili rapor. Az önce işte bahsettiğimiz Vida'nın yerine ekleyebileceğimiz Güven Yalçın durumu var. Larin durumu var. Ama Larin'in son maçlarda aldığı süreye bakarak ee, artık bir de röportaj vardı hatırlarsınız menajerinin bizlere yapmış olduğu. Oradan Larin'le yollarının ayrılacağını artık net bir şekilde söyleyebiliriz. Ancak burada halen muamma olan, soru işareti olan ve bizlerin üzerine konuşabileceği ve ben yarın toplantıda açıkçası hocanın bununla ilgili düşüncesini merak ediyorum. Basın toplantısında sormama rağmen son maçta net bir cevap alamadım. Atiba ile ilgili durum. Ya Beşiktaş taraftarında Atiba'nın yerini sizler çok iyi anlatırsınız. Beşiktaş taraftarı fazlasıyla seviyor ama Atiba Hoca geldiğinden bu yana yanlış hatırlamıyorsam işte dördüncü maç oldu. Trabzonspor maçında son bir dakika oyuna girdi. Onun dışında süre almadı. Bir Dünya Kupası oynayacak Atiba, oynayarak gitmesi gerekiyor. Artı hocanın şans vermemesi. Ya tabii ki bu durumlar eklenince acaba hoca Atiba istemiyor mu? Gelecek sezon yapılanmasında Atiba olmayacak mı yorumlarına da yol açıyor. Ancak verilen süreden de Atiba ile hocanın e, raporu doğrultusunda sözleşme imzalanmama durumu masada. Çok ciddi bir şekilde bu. En azından mevcut kadro ile ilgili bunu söyleyebilirim. Ama oyuncular bazında elbette sizin soracağınız soru vardır Aykut İnce. Ben yine Alexander Sörloth ismini söyleyeceğim. Beşiktaş Kulübü'nün ilerleyen günlerde Sörloth için Leipzig Kulübü'ne resmi teklifte bulunması bekleniyor. Bulunacaktır. Daha henüz bulunmadan rakamla ilgili, içerikle ilgili bir şey söylemek yanlış olur ama biz de bekliyoruz teklifi. Öğrenmemiz durumunda bunu A Spor ekranlarında haberleştireceğiz ama <clears throat> çok özür dilerim. Beşiktaş'ın istediği oyuncu Sörloth. Onun dışında bu haftanın en sıcak gündemi Rıdvan Yılmaz ve Ersin Destanoğlu. Geçen bağlantıda söylemiştim, tekrar etmekte fayda var. Ersin veya Rıdvan'dan birinin, en az birinin bu yaz transfer döneminde satılması bekleniyor. Eğer ikisi de olursa şaşırmayacak noktadayım. Özellikle Torino'nun ve Frankfurt kulübünün Rıdvan'la ilgili temasları fazlasıyla var. Resmi teklif geldi gelecek noktasında, hatta bu saatlerde gelmek üzeredir. Çünkü e, kırk sekiz saat içerisinde hem Torino'nun hem de Frankfurt'un Beşiktaş kulübüne ilgi mektubu gönderdiğini, ilgi kağıdı gönderdiğini, oyuncunun durumunu yakından takip ettiğine dair bir rapor sunduğunu biliyoruz Beşiktaş kulübüne. Rıdvan ayrılacak gibi duruyor. Oyuncunun hayalleri Avrupa'da oynamak. İşte Beşiktaşlı taraftarların ve sizlerin belki de soracağı konu bonservis ücreti. <clears throat> Rakam konusunda üç aşağı beş yukarı yanılmalar olabilir. Birazdan söyleyeceğim, zikredeceğim rakam konusunda. Elbette resmi teklifi görmeden, bir teyit almadan net bir rakamı bilmem mümkün değil. Ancak, ancak dört milyon euro ile beş milyon euro arasında bir bantta Rıdvan'ın Torino veya Frankfurt'a satılma ihtimali çok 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 yüksek Aykut İnce. Ersin için ise henüz kulüp ismi net bir şekilde söylemeyelim. Ancak Ersin için de Beşiktaş'ın istediği yedi sekiz milyon euroluk bir bonservis ücreti var. Ama halen Ersin için ee, net bir ifade, net bir transfer haberi yapmaktan kaçınabilirim ama Beşiktaş'ta gündem özellikle bir haftalık dilimde Rıdvan Yılmaz olacak. Ben Rıdvan'ın Avrupa hayallerini düşündüğümüz zaman, Beşiktaş kulübüne para kazandırma isteğini düşündüğümüz zaman, Beşiktaş kulübünün ee, bir oyuncusunu Avrupa pazarına ekleme isteğini düşündüğümüz zaman Rıdvan'ın transferi sanki bu sezon sonu olumlu bitecek ve yüksek bir ihtimal ya Torino ya Frankfurt olacak. yüzde elli bir Frankfurt, yüzde kırk dokuz, yüzde elli bir Torino, yüzde kırk dokuz Frankfurt gibi duruyor. Benim aldığım bilgi Rıdvan'ın İtalya'da, Serie A'da oynama isteğinin daha yüksek olduğu. Ben bu konuyla ilgili e, İtalya'da bulunan isimlere, özellikle Torino kulübü yetkililerine sordum. Henüz cevap alamadığım için e, o taraftan bir bilgi veremiyorum ancak İstanbul Türkiye kanadı ile ilgili çok sıcak gündemin, çok sıcak dakikaların dünden beri özellikle Rıdvan özelinde söyleyebilirim bunu, fazlasıyla yaşandığını söyleyelim. E, dört ila beş milyon euro arasında sanki bir bonservis bedeline satılacak Aykut İnce.
Ee, hocanın sorusu var.
Elbette hocam.
Şimdi deminden beri söylüyorsun Sercan, Vida'nın yani yüzde elli elli kalma şansı var.
Şimdi tabii bu performansa bağlı. E, iyi oynarsa kalır falan da. Ya bunlar ben neyi bekliyorum biliyor musun? Savunmaya stoper almayacaklar mı? Deminden beri yani onu söyleyecek mi, söylemeyecek mi?
O da emin değil ya hocam o çocuk.
Şimdi ha? Ya ama tamam da yani ya vaktimiz var mı hemen bir şey?
Çocuk da emin değil şimdi. Ama eğer öyleyse alır.
Alacak hocam.
Ha? Ya kim hiç bahsetmiyorsun ya.
Söyleyeyim hocam.
Söyle çabuk. Ya esas onu söyle. Şöyleti möleti bırak.
Up.
Bu takıma herkes oynar santrafor. Güven oynar, o oynar, bu oynar. Bu takıma stoper lazım. İki tane stoper lazım. Çok iyi.
Evet.
Yani bunlarla ilgili bir
Vida, Vida kalırsa da mı iki stoper lazım hocam?
iyi, evet kalırsa da. Ya Necip'i saymıyorlar ki. Ben Necip benim için bir numara. Hiç en az hata yapan o.
Evet.
Baktığın zaman ama adı Necip. Adamın kimse beğenmiyor. Ben aklım sır vermiyor. Ama hadi Necip'i ben olsam direkt oynatırım. Sonra bir tane daha bir şey söyleyeyim. Bu Atiba niye oynamıyor ya? Ben delireceğim ya. Ya adam en fazla ya bu adam seyretmiyor mu kasetleri falan maçları ya? En fazla akıllı koşan bak. Ben maçı seyrettim. Çok akıllı koşuyor. En fazla koşan adam hem hücumda hem savunmada var. Ya her maççı ya ben bu adamın oynamaması ya aklım sırrım ermiyor. Bir de çok güzel bir şey daha söyledin.
Bir düşüş var.
Ya arkadaş üç milyona yakın para alıyorsun ya. Ya beş tane maç üç değil mi? üç, üç puana.
Evet hocam.
üç milyona yakın para alıyorsun ya. Ya sen ne adam ya arkadaş aklım sırrım ermiyor. Atiba nasıl oynamaz ya?
Hocam, yani tabii sizin yorumunuza bir şey söylemek haddimize değildir ancak Atiba ile ilgili yorumunuza ben sonuna kadar katılıyorum.
Aklım sırrım ermiyor.
Özel
Atiba, Atiba yüzünden bunu gönderebilirler. Ben sana söyleyeyim mi? Ben hocayı.
kime? Yok yok hocam, yani Valerien Ismael'in gönderilmesi, ayrılması gibi bir gündem yok Beşiktaş'ta ama Atiba ile ilgili yorumunuza katılıyorum.
Bu
Beşiktaş'ta sadece bir futbolcudan öte bir karakter Atiba.
Acaba Katar'ı mı düşünüyor kafasında? Katar Dünya Kupası mı var acaba?
oynamıyor ki.
Yani Atiba da bunu düşünüyor olabilir.
Hani
Hayır, oynamaması düş yani oynamadığı için düşünme, <laughs> düşündüğünü söyleyemem ama Atiba'nın oynaması gerektiği
Ya oynamıyor ki düşünsün. Ya.
hayır. Şimdi Beşiktaş'ın bu sene zaten bir hedefi yok.
bir Evet.
Aman işte ben bir sakatlık yaşamayayım. Yaşım da artık bir yere kadar geldi.
Hayır hayır.
Önümde de bir Dünya Kupası var. Şimdi futbolcudur bu, düşünür değil mi?
Hayır,
Hayır o hoca,
Oynatmıyorlar ki adamı düşünsün.
oynayarak gider abi.
yani Atiba'nın oynamamasının kararı
Oynaması lazım öyle.
Anlatamadım.
Aykut İnce.
Dezavantajı. Oynamaması dezavantaj olur yani.
Evet.
Eğer oy- oynatılmıyor mu yoksa oynatılmıyor mu?
Ya Atiba'nın
Bilerek mi oynatılmıyor?
Oynatılmıyor ya.
oynamaması tamamen teknik bir karar. Hocanın, Valerien Ismael'in vermiş olduğu bir karar.
O üçlü savunmada oturmuyor işte.
Bunun altında hani kat...
Ne ala ya oğlum ya.
Bir şey aramayalım altında canım.
Ha, evet yani ben
Bilmemezlik var altında ben söyleyeyim de.
Belki de.
Sen şu savunmayla ilgili <laughs> Sercan şu savunmayla ilgili bir,
Tamamla. Sercan tamamla.
ha savunma hocam, pardon.
bir söyle anlat da rahatlayalım Beşiktaşlı taraftar olarak öyle diyelim taraftarlar.
Hocam yabancı Vida ayrılırsa net iki stoper takviyesi yapılacak. Biri yabancı olacak, biri yerli olacak. Yabancı ile ilgili hocam bugün size bir bilgi paylaşamayacağım yabancı stoperle ilgili. Ancak yerli stoperle ilgili bugün gün içerisinde de görüştüğüm için, konuştuğum için söyleyebilirim. Halen Abdülkerim Bardakçı ve e, Beşiktaş'ın bir numarası.
Konyaspor forması giyen, milli takıma kadar çıkan Abdülkerim, Beşiktaş'ta gündem Abdülkerim. Elbette Konyaspor'un bu sezonki çıkışı, Abdülkerim'in performansını düşündüğümüz zaman elbette Konyaspor'un bonservis talebi bedeli olacaktır. Bunu iki kulüp kendi arasında görüşür ama ben Beşiktaş'ın şartlarını Abdülkerim için sonuna kadar zorlayacağını düşünüyorum. Bunları söylerken de teyitli bir bilgi, Beşiktaş Kulübü tarafından teyitli bir bilgi olduğunu da söyleyebilirim.
Peki Montero kalıyor mu hala?
Hocam Montero,
Bir iki üç iki üç dak iki üç dakikamız kaldı.
Montero kalıyor hocam.
Eyvah. İyi, peki tamam. <laughs> Başka sorum yok tamam. Esas keşke bunu sorsaydım. Daha başka hiçbir soru sormayacağım.
Hocam en başta sorsaydın keşke.
Keşke.
<laughs>
Hocam Monte Hocam Montero iyi bence.
Hiç başka bir şey söylemeye gerek yok. Sağ olun.
Peki.
O zaman bir, bir soru da ben sorayım Sercan.
Beğenmeyebilir canım.
Ben bence de ben bütün rakip pardon rakip rakip ant
Sercan, e, Güvenç Güvenç Kurtar yılların teknik direktörü. Bir oyuncuyu beğenir ya da beğenmez.
Tabii.
Hepimizin saygı duyması lazım.
Tabii ki, tabii ki hocam.
ya şimdi ben bir şey söyleyeyim mi? Bir anket yapsınlar yirmi takımın hocalarına en beğendiği futbolcu rakip hocaların Montero gelir. Bak bunu da söyleyeyim.
En beğendiği.
En beğendiği.
Peki
Onlar için çok faydalı olacağı için.
Ekmeğine yağ sürer diyorsun.
Evet.
bir soru da ben sorayım mı?
Tabii sor. İki dakika var, iki.
Sercan, Sercan şimdi Beşiktaş'ta da bir seçim süreci yaklaşıyor.
Evet.
Transferler ne kadar etkili olabilir mesela? Ciddi bir aday zannedersem, zannedersem şu ana kadar çıkmadı. Yani ciddi bir aday.
Yok.
Dolayısıyla çıkar mı? Transfer süreci eğer öyle olursa Galatasaray'daki gibi bir belirsizlikler içinde sürebilir mi?
Savaş abi selamlar, iyi yayınlar. Yani Beşiktaş'ta şu an itibariyle iki yüz elli imzayı toplayabilmiş bir başkan adayı yok. E, Sayın mevcut başkan Ahmet Nur Çebi de her seferinde hem sohbetlerde hem de kamera karşısında başkan adayı olacağını ifade ediyor ki yapılanma da, transfer görüşmeleri de, teknik direktör arayışındaki durum da, kontratlar da ona göre hazırlanıyor. Ben şu an itibariyle bir sürpriz yaşanacağını düşünmüyorum. Ancak tabii ki bir açık kapı bırakalım, burası Beşiktaş diyelim.
Ağzına sağlık.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
<laughs> Teşekkür ederiz.